Evet arkadaşlar, şimdi bir takasa gidiyoruz. Kullanıcıda bir adet artı 7 MS var. Bunu vereceğiz. Bunu alacağız daha doğrusu, vereceğiz diyorum pardon. Yerine şöyle söyleyeyim. Artı 7 Eximpe'yi veriyoruz. Artı 7 Mirage artı 50 M bir para alıyoruz. 150 M almıştık Mirage'i. Yani bir GB'yi almışız gibi düşünebilirsiniz burada artı 7 Mirage'i. Şu an pazar seli 114 M. Şimdi beyler demin bir item almıştık. Artı 8 çıtın. 310 M vermiştik.
Your voice, it echoes in my mind.
322 M'e yani 12 M karla biz bunu kullanıcıya veriyoruz. Şimdi beyler bir adet item alıyoruz. 190 M'den bir adet Mirage Dagger alacağız. An itibariyle. Bunu aldık. Şu an pazar seli 199.99, yani 2 GB. Biz bunu 2'ye aldık. Direkt pazardan çekilirse 197 kazanırız. Evet beyler, şimdi bir item daha alıyoruz. 165 M'den artı 8 Price Chitin alıyoruz bir tane health bonuslu. Bunu da aldık. Pazar seli 189 şu an bu itemin. Biz bunu 175'ten 180'den falan elimizden çıkarmaya bakacağız. Neyse, devam edelim. Şimdi beyler bir takasa daha giriyoruz an itibariyle. 30 M para veriyorum. Bir adet MS veriyorum. Bir de HEPA 6 shard'ımızı uzun süre sonra veriyorum. Artı 8 çıtın aldık bir tane. 100 M'den almıştık MS'yi. 105'te sattık bu ticarette. Onu 100'den sattığımı varsayalım. Ben bu çıtını 325 M'den almış oldum öylelikle. Şu an en ucuzu 365 M. Bana gelişi 325 M. PM ile bunu 340'a 345'e veririm. Böylelikle bir itemimi hızlıca satılacak bir iteme, aslında iki itemimi, MS'yi kesin satardım da HEPA bir süre daha elimde kalırdı. Yavaş satılan bir itemi arkadaşın upgrade çantasına ekledik. Şimdi beyler takası yapalı henüz 10 dakika oldu olmadı. 8 çıtın göğüslüğe hemen talip çıktı. 345 M'e anlaştık. MS'nin karsız haliyle 325 M'e aldığımı söylemiştim size zaten.
An itibariyle 20M kar etmiş olduk bu takastan. Tabii ben bunun için 2 itemimi verdim. 2 itemimden 20M kar etmişim gibi bir şey oldu. Ama gördüğünüz gibi öteki itemleri bayağı bir bekleyeceğime 20 dakikada 30 dakikada elimden hızlıca çıkarmış olduğum çitin göğüslüğü kullanıcıya da vermiş olduk böylelikle. Şimdi beyler 2 adet MD alacağız. 190, 190, 380 M'den. 2 tane Poison'lu 380'den. Şimdi beyler bugün Agustin'le 4. takasım nereden baksanız. 3 tane MD vereceğim. An itibariyle artı 8. Bir adet 7 şart vereceğim. 8 chitin shell alacağım ondan. Yani şu an pazardan, yani direkt benim aldığım fiyattan hesaplarsak bunu 692'ye mi aldık? Ne kadara satarsak artık bu bizim karımız. 820'den 830'dan bu itemi koyacağız. Şimdi Agustin bir 15M daha getirdi. Niye getirdi bilmiyorum. Herhalde 750'ye koyan bir arkadaş vardı. Onu görerek ekstradan bir para verdi bana. Ya da item geçti, hiç görmedim bile. Neyse, yani biz bu itemi 677 M almış olduk an itibariyle. Şimdi beyler bir adet emanet item alacağız an itibariyle. Rolex adlı arkadaştan. Artı 4 rep şart verecek bize. Satacağız bunu. Sattığımız fiyata göre de bir ekstradan bir adet, yani bir 20M, 30M, 40M artık sattıktan sonra fiyatına göre anlaşırız. Şimdi arkadaşlar bir adet 8 chitin almıştık bildiğiniz gibi price. 165M bir para vermiştik. An itibariyle pazardan çekildi. 168 küsür bir 178 küsür bir para geldi üzerimize. Yani tamı tamına biz bu çıtından 13M kar etmiş olduk. Bir adet glaive alacağız an itibariyle. 125M'den tam üzerime kasadan 125M aldım. Artı 8 glaive. Şu an 146M pazarda, 125 verdim çünkü biliyorum ki o glaive'in piyasası illa düşecek. Şimdi arkadaşlar bir item daha alıyoruz son olarak. 33.5'tan bir adet MS alacağız. 36.5 pazar seli. Şimdi beyler bir adet glaive'imiz vardı. 125'e almıştık bildiğiniz gibi. Onu an itibariyle 135M'den veriyoruz 10M karla upgrade'ci bir arkadaşa. Şimdi beyler Esat'tan 3-4 adet gem aldım. Gem değil fragment, gem diyorum. 3 Avarice, 1 Lecher'i. Bunları satacağım. Bunların herhangi bir karını almayacağım sattığımda.
Raptor verdi bir tane artı 6 bu fiyatından. Onu 61 M'den, yani bu fiyatından almış oldum.
Your voice echoes in my mind.
Esat'tan bir tane artı 6 Raptor almıştık 61 M'den. O satıldı, 65'e koymuştum. 1.95M gibi bir fee gitti. 63M para geldi üzerimize. 2M Esat'tan aldığımız Raptor'dan bir karımız var.
Voice echoes in my
Benim kendi Raptor'larım duruyor hala. Onları satmıyorum. Şimdi beyler bir adet Price Chitin alıyoruz bot. 190 M'den. Bu hala hazırda elimizde bulunsun.
Voice echoes in my mind.
Evet beyler, an itibariyle aldığımız 8 chitin'ı, price chitin'ı 210 M'den arkadaşa veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 20 M bir karımız oldu bu chitin'dan. Evet arkadaşlar, şimdi artı 4 rep bir şartımız vardı.
Voice echoes in my mind.
666 M'den koyduk biz bunu. Üzerimize 646 M bir para geldi. Ama şöyle bir durum var. Bu emanet itemdi. Biz herhangi bir para vermemiştik bu iteme. Sahibiyle az önce konuştum. Kanka dedi 30 M'i senin olsun.
Your voice echoes in my mind.
Bu şartı sattığımız için 30 M ekstradan gelir hanemize yazıyoruz. Neyse, devam edelim. Şimdi beyler bir M daha ekstradan vermek istedi Rolex. 30 M olan karı 31 M yapıyoruz. 615 M olan payını, şart payını Rolex'e veriyoruz. Kendisine teşekkür ediyorum bu kadar değerli bir itemi güvenip bana emanet ettiği için. Parasını da gördüğünüz gibi verdik. Bir M de ekstradan daha verdi. Ekstradan teşekkür edeyim kendisine. 259 M bir paramız oldu bizim de böylelikle.
Your voice echoes in my mind.
Şimdi bildiğiniz gibi 33.5 M'den bir tane MS almıştık arkadaştan. Bunu an itibariyle sattık. 35.8 M bir para geldi elimize. 2.3 M'e tekabül ediyor. Bunu biz yuvarlayıp 2M diyelim. 2M bir kar etmiş olduk aldığımız artı 6 MS'den. Şimdi bir adet Glaive alıyoruz 124 M'den. Glaive hiç üzmüyor bizi. An itibariyle bunu alalım. Pazarımıza ekleyelim. 10M, 5M o arada bir kar illa ediyorsunuz Glaive'den beyler. Yani iyi kötü satılıyor Glaive her türlü. Şimdi beyler 27.7 M'den elimde Diamond Ring'ler vardı. Onları sattım. 27M para geldi üzerime. 22M'den 2 tane var. Bunları da alıyorum. Yani ben bu Diamond'ların tanesinden 4M zarar etmiştim. Yenilerini alıyorum şimdi. Onlardan kar etmeye bakacağız. 22M'den aldım. 2 tane daha var pazarda 23M'den.
Voice echoes in my mind.
Onları da gideyim çekeyim hemen. Old Diamond.
Nerede o 23'ler? Onlar da burada. Bunları da çekeceğim. Çekebilirsem. Tamamdır. 4 tane Diamond'u 22, 22, 23, 23 çektim. Bunları 27.5'tan falan koyup öteki Diamond'lardan ettiğim zararı çıkartmaya bakacağım artık. Şimdi arkadaşlar elimde 130 küsür M bir para var. Şuraya kadar 22 M'e kadar olan tüm Diamond'ları çekip en yükseğini 23 M'den almıştık bildiğiniz gibi. Diamond stoklayacağım bir müddet. Öyle yapacağım. Yani tanesinden 2-3 M kar etsem totalinden 30 M'e yakın bir kar elde etmiş olurum. Öyle bir niyetim var. Şöyle bir tanesini alayım şimdi gözünüzün önünde. Kalanları da ayrıca çekerim. Paramı bitirene kadar Diamond çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet 8 bildiğiniz gibi shell almıştık takas yoluyla. 677 M'e gelmişti bize. Onu an itibariyle 725 M'e arkadaşa veriyorum. Tamı tamına 48 M biz kar ettik. Aslında daha az kar edecektik. Bildiğiniz gibi bu itemi bana veren arkadaş sonradan geldi bir 10 M 5 M daha verdi bana. Bu sayede bu itemden 48 M kar edebilmiş olduk. Bayağı bir yordu. 8'i tam almak, satmak cidden çok zor. Yani 8 GB'ye koyuyorsunuz, 810 M'e koyuyorsunuz itemi. Gelip size 6 GB vereyim diyorlar. Ve darlıyorlar yani, alabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi beyler an itibariyle bir adet glaive daha alıyoruz. Bir öncekini 125 M'den almıştık. Bu sefer 110 M'den bir adet glaive alacağız. An itibariyle. Ortalaması 117.5'a gelmiş olacak iki glaive'in. Evet beyler, şimdi 2 adet FP8 alacağız. K2K'dan 204 M'e bir tane ayaklık, iki tane ayaklık daha doğrusu, biri varıyor, biri Rogue'ye olmak üzere 204M. 107M ayaklık Rogue'ye verdik. 97M de Warrior'a verdik. İkisi totalde 204M'e gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, an itibariyle 3 tane Diamond Ring'i sattık. Geriye 8 tane falan kaldı. Bu 3 tanesinden tamı tamına 3M civarı bir kar ettik.
Şimdi arkadaşlar aldığımız Rogue FP bot artı 8, onu sattık. Ondan bir 3.5 M geldi. Bir de ekstradan aldığımız diamondlardan biri daha gitti. Ondan da 1.7 M gibi bir para geldi. İkisini birleştirince 5 M bir para kazanmış olduk iki itemden. Bereket versin. Elimde 6 adet daha diamond var. Onları da sattıkça 1'er M, 1.5 M öyle ufak tefek karlarla bugünü kapatacağız gibi duruyor. İtem aramıyorum şimdilik. Gelen arkadaşlardan alayım aramak yerine dedim. Geliyorlar sürekli item soruyorlar. Durmadan geri çeviriyorum. O yüzden bağırmak yerine gelip soran arkadaşlar için 600 M gibi bir parayı şimdilik saklıyorum. İtem aramayacağım. Satabildiğimiz kadar da satmaya bakacağım. Birazcık daha nakite geçersem daha rahat bir şekilde geldiğinizde artık toplarız itemleri. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet çitin alıyoruz Rogue'ye. 360 M'den artı 8 çitin aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Geldi item. 395 M seli, 330 M buyuydu. Arasından aldık öldürmeden. Yani bundan 15 M 20 M arası bir kar yapabilirsek okeydir bizim için. Şimdi arkadaşlar bir adet 7 Raptor alacağız. Elimizde fazla 7 Raptor kitlenmişti. Ama gel gelelim arkadaş bu fiyatından vereyim kanka, alacaksan sen al dedi. 173 M'den artı 7 Raptor aldık bir tane. Bunu hiç bekletmeden satmaya çalışacağız elimizden. Çünkü elimizde halihazırda zaten birikmiş var. Daha fazla eklemek de istemiyorum bunlara. Arkadaş da gelip de bana verdiği için buydan teşekkür ederim. Hani konuştum onda, elimde çok Raptor birikti dedim. Hani normalde almamam lazım. Satabiliyorsan diğerlerine sat kanka, daha fazla verebilirler dedim. Ona rağmen kanka buydan al sen al dedi. Böyle insanlar sayesinde yemin ediyorum pazarda direnebiliyorum. Bu kadar ilerleyebiliyorum. Çok sağ olun beyler. Hepinizden tek tek Allah razı olsun. Bu arada beyler alalı daha 5 dakika oldu Raptor'u koydum pazara 184.5 M'den. An itibariyle çekildi. 173'e almıştık. Üzerimize 179 M bir para geldi. Yani 6 M kar etmiş olduk bu Raptor'dan. Arkadaş buydan verdiği için hızlı bir şekilde sattık. Parasını da kazandık güzel bir şekilde. Tekrardan teşekkür ediyorum kendisine. Evet beyler, şimdi bir adet glaive daha alacağız 110 M'den.
3 tane glaive'imiz oldu. Biri 125'e alındı. 2 tanesi 110'a alındı. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet artı altı şart alacağız. Bunu buydan alacağım dedim arkadaşa da anlattım. Hani bu ile seli arasında 3-4 M bir makas var. Öteki türlü benim elimde kalıyor dedim. Senin canın sağ olsun dedi. Eyvallah diyorum buradan kendisine. Böylelikle almış oldum ucuzdan bir adet şartı. Gerçi bundan edeceğimiz kar hani en yüksekten satsak 2.4 M. Ama bereket versin yani. İnşallah düşmez de payına ya da zararına satmayız. Öyle diyelim. Şimdi beyler 2 adet item alacağız 225 M'den. 175 M'den 8 chitin aldık. 150 M'den de 8 FP aldık. An itibariyle 225 M'e burayı halletmiş olduk. Şimdi arkadaşlar demin 2 tane item aldım bildiğiniz gibi. Ekstradan bir trade daha atıp 8 FP kolluk verdi arkadaş. Onu satacağım. İçinden 5M alacağım bu kolluktan. Bu yükseli çok yakın birbirine. 5M'den daha fazla aldığım zaman arkadaşa haksızlık olacak. 5M karla bu FP kolluğu satmaya çalışacağız. Yani sağ olsun emanet olarak bir item almış olduk böylelikle. Elimde bayağı bir item birikmiş oldu. Gördüğünüz gibi burası full item. Diamondların hepsini sattım. Onu da bu videoda çıkarmış olayım. Diamondların hepsinden totalde elimde kalanlardan 7M kar etmiş oldum. 6 adet sattım yanlış hatırlamıyorsam. Getirisi bana hemen hemen 7M'e yakın bir para olmuş oldu. Şimdi beyler emanet bir 8 FP almıştık. Satınca parasını verecektik bundan. Onu yapmak yerine 35M verdi arkadaş. Ben ona bir adet 8 glaive veriyorum an itibariyle. 115M'e glaive'i satmış oldum bu ticarette. Arkadaş sürekli ticaret yaptığımız biri olduğu için hem ben glaive'lerden tekini elimden çıkarmış oldum. Hem de nasıl söyleyeyim size, FP'yi emanet etmemiş oldum. Yani parasını verip almış oldum FP'yi. FP'yi de bu hesapla 79M'den almış olduk. FP'yi 79M'den daha yüksek bir rakama satarsam onun da karını ekstradan videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, son paramızla artık bir tane daha artı altı şart alıyoruz. Daha da alabileceğim bir item kalmadı. Son paramla bir artı altı şart daha aldım yeni siteye adlı arkadaştan. Hatta bu seferkini buyun 300k altından verdi sağ olsun. Yani ben dedim 42.3 vereyim. Yok kanka dedi, 42 ver bana yeter. Sen kazan, başkası yiyeceğine sen ye dedi.
Elimizde bir adet artı 8 Warrior FP Pauldron vardı. Bunu nereden baksanız yani 3 hafta olmuştur alalı. 67 M almıştık. An itibariyle pazardan çekildi. Üzerimize 72 küsür M para geldi. Yani dolayısıyla biz bu FP'den 5M kar etmiş olduk. Bu da not düşülsün.
Şimdi arkadaşlar bir adet Price Chitin almıştık bildiğiniz gibi. O Price Chitin'ı an itibariyle sattık. 175 M'e almıştık. 184,5 M gibi bir para geldi. 9,5 M. Bunu aşağı yuvarlayalım. Biz bu chitin'dan tamı tamına 9M kar etmiş olduk. Yani güzel bir kar. Devam edelim.
Evet beyler, şimdi bir adet şartımız vardı. 127 M almıştık. 132 M pazara koymuştuk. Bize 128.4 M gibi bir para geldi. Yani 1.4 M civarı bir karımız var. Ama bizim bu itemden kar etmememiz gerekiyordu. Şu an pazarda 119 M artı 7 şart. Apologi adlı arkadaş aldı bunu bizden. Ama kendi 119 M'lik bir şarda 115 teklif edip alıp da replese 120 M'e kendi çok rahat bir şekilde imal edebilirdi. Geldi çekti sağ olsun. Böylelikle etmemem gereken bir itemden, elimde kalan bir itemden 1 M'de kar etmiş oldum. Tekrardan teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi arkadaşlar ufak bir upgrade deneyeceğiz. Yani ufak bir upgrade dediğim, zarar ettiğim birkaç item var. Ben bunları mecburen denemek zorundayım. Önce artı 8'e linen deniyoruz. Bunlardan herhangi biri geçerse duracağım. Buz param bedavaya gelmiş olacak iyi kötü. Yani yakmalık olarak birazcık linen sallamış olduk gibi bir durum söz konusu. Şimdi 3 tane linen yaktık. 4. linene geçiyorum. Hiç uğraşmayacağım sağa sola gitmekle. Yani yakıyoruz bunları. Artı 6 şarttan başlayacağım denemeye ondan sonra. Tamam. 4M harcadık an itibariyle denemeye. Artı 7 şarttan başlıyorum sırasıyla. Ve tek de artı 7 şartı bastım yanlış görmediysem. Evet. An itibariyle artı 6 şartı artı 7 yaparak ettiğim zararı tek de çıkarmış oldum.
Güzel oldu. Diğerlerini denememe hiç gerek kalmadı. Böylelikle 42M olan şey, aldığım şeyi 47 yaktığım linenlere diyelim. 3M de busa diyelim hadi 50M. Shard'ı 120'den sattığımı varsayarsak 70M bir kar etmiş oldum yaptığım bu upgrade'le. Bunu yapmam gerekiyordu beyler. Yani denemem gerekiyordu çünkü zararım var, yediğim KS'ler var. Bir şekilde upgrade'den bunu çıkarmam gerekiyordu. Biliyorsunuz beni izlediniz yani bu video serisi boyunca. Zorda kalmadıkça upgrade'e gitmedim ama bazen o kadar büyük KS'ler yiyorum ki mesela örnek verelim. Şunu 360'a aldım. 395 4 GB'den satılıyordu. 360 verdim, aldım 395 olan şeyi. 12 saat <laughs> içerisinde 340'a 330'a düşürdüler. Hadi piyasa öyle diyelim. Hadi kimsenin günahını almayalım. Ama yani böyle şeyler oldukça mecbur upgrade'e gitmek gerekiyor. Şansımız yaverse de bu şekilde kotarıyoruz.